Merhaba, iyi günler. Avrupa Uzay Ajansı'nın Güneş'e dair araştırmalar yapmak üzere 10 Şubat'ta fırlattığı Güneş Keşif Uydusu Solo'nun Güneş'in şimdiye dek en yakından fotoğraflarını çekmeye başladı. Fotoğraflar henüz yayınlanmadı ancak Temmuz ayı içinde yayınlanmaya başlanması bekleniyor. Ben de bu haberden yola çıkarak bu yayında Avrupa Uzay Ajansı'ndan bahsetmek istiyorum. 45 yıl önce Avrupa nasıl uzay ajansı kurdu? Bugüne kadar neler yapıldı? Günümüzde uzay kapasitesi olarak Avrupa dünyada nerede? Gelecek için hangi projeleri var? Gibi konulara bakalım. Kuruluşu ile başlarsak, Avrupa entegrasyonu tarihinde sıkça gördüğümüz üzere bu kurum da Avrupa Uzay Ajansı adıyla kurulmadı. Ona önce olan iki kurum var. İlk olarak 1969 yılında European Launcher Development Organization kuruluyor. Kısaltması ELDO. Avrupa Roket Geliştirme Kurumu diye çevirebiliriz sanırım. Uzay yarışının kızıştığı Soğuk Savaş yıllarında uzaya uydu gönderebilmek için gerekli roketin yapılması ve bu alanda araştırmalar yapmak için kuruluyor bu ELDO. Hedeflerine de ulaşıp Europa isimli roketi geliştiriyorlar. 1964 yılında ise 10 Avrupa ülkesi Uzay Araştırmaları Kurumu'nu kuruyor. Kısaltması bunun ESRO. Karışmasın diye tekrar söylüyorum. Birincisi roket olan ELDO, genel uzay araştırmaları olan ESRO. Bu kurum uzay alanında hem astronomi araştırmaları yapıyor hem de çeşitli roketler ve uydular geliştiriyor. 1975 yılında ise Avrupa Roket Geliştirme Kurumu ve Uzay Araştırmaları Kurumu birleşerek Avrupa Uzay Ajansı adını alıyor. Yani ESRO'yu kuran 10 ülke Avrupa Uzay Ajansı'nın da kurucu ülkeleri olmuş oluyor. Şu anda ise Avrupa Uzay Ajansı'nın 22 üyesi var. Bu 22 üye dışında Slovenya kısmi üye. Kanada ise 1979 yılından beri uzun süreli partner statüsünde. Neredeyse üye gibi yani karar alma mekanizmalarında bulunuyor Kanada'da. Avrupa Birliği üyesi olup doğrudan Avrupa Uzay Ajansı'nda yer alamayan ama zaman zaman işbirliği yapan ülkeler de var. Örneğin Bulgaristan, Hırvatistan, Kıbrıs gibi. Bunun dışında Türkiye, Ukrayna, İsrail gibi Avrupa Birliği üyesi olmadıkları halde Avrupa Uzay Ajansı ile zaman zaman işbirliği yapan ülkeler var.
Ya da Avrupa Birliği üyesi olmayıp Avrupa Uzay Ajansı üyesi olan ülkeler var. Norveç, Birleşik Krallık ve İsviçre gibi. Biraz karışık gelebilir kulağa. Aslında burada dikkat çekmek istediğim nokta Avrupa Uzay Ajansı'nın Avrupa Birliği'nin bir kurumu olmaması. Ne demek bu? Örneğin Avrupa Parlamentosu, Avrupa Merkez Bankası bir Avrupa Birliği kurumudur ama Avrupa Uzay Ajansı bir AB kurumu değil. AB'ye bağlı bir kurum değil, bağımsız bir kurum tamamen. Adı üstünde Avrupa Uzay Ajansı nasıl yani diye düşünebilirsiniz. Biraz karışık gelebilir kulağa ama aslında kuruluşundan beri Avrupa Uzay Ajansı, Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun o zamanki adıyla ve bugünkü adıyla da Avrupa Birliği'nin bir kurumu hiçbir zaman olmadı. Yani Avrupa Birliği bir karar alıp Avrupa Uzay Ajansı sen bunu uygula diyemez. Avrupa Birliği, Avrupa Uzay Ajansı'nın önemli bir partneri şu anda. Birlikte yürüttükleri projeler var ama birbirlerine yaptırım uygulayabilecek bir üst yapı değil. Avrupa Uzay Ajansı'nın merkezi Paris'te. Bunun dışında Hollanda, İtalya, Almanya ve İspanya'da araştırma merkezleri ve kumanda merkezleri var. Avrupa Uzay Ajansı Uluslararası Uzay İstasyonu'nun kurucu üyelerinden biri ve en önemli partnerlerinden biri. İstasyona gidecek astronotların eğitim aldığı merkez de bu arada Almanya'da bulunuyor. Uzay istasyonu dışında gezegenler, gök cisimleri ile ilgili araştırmalar, telekomünikasyon, navigasyon, yeryüzü inceleme, uydu sistemleri gibi birçok alanda Avrupa Uzay Ajansı faaliyet yürütüyor. Bu faaliyetler arasında geçmişten günümüze öne çıkan araştırmalardan bazıları, mesela Halley kometine Giotto isimli uzay aracını göndermeleri, Satürn'ün uydusu Titan'ın yüzeyine uzay aracı indirmeleri, SOHO programı ile Güneş hakkında araştırmalar yapmaları, büyük patlama, kozmik mikrodalga gibi konularda araştırma yapmaları. Yani bizim klasik bildiğimiz sadece işte Ay, uzay, Mars gibi görevlerin dışında aslında birçok alanda araştırma yapıyor Avrupa Uzay Ajansı. Peki Avrupa Uzay Ajansı'nın günümüz dünyasında uzay güçleri arasında, uzay kapasitesine sahip olan devletler arasında veya uzay ajansı içinde kapasitesi ne durumda? Bunu anlamak için roketler, insanlı uçuş kapasitesi, yeryüzü inceleme programları ve Mars görevlerine kısaca değinelim. Roketlere bakarsak Avrupa Uzay Ajansı'nın kullandığı 3 roket tipi var. Ariane, Soyuz ve Vega roket aileleri.
Soyuz aslında Rusların roketi ama Avrupa Uzay Ajansı'yla ortak bütçe ile geliştirdikleri Soyuz versiyonları da var. O yüzden aslında Avrupa Uzay Ajansı'nın da roketi sayılıyor. Bu roketleri Ariane Space, Airbus ve Avrupa Uzay Ajansı ortak geliştiriyor. Ariane, uzaya uydu taşımacılığı yapan aslında ilk özel şirketlerden biri. Çok uluslu bir şirket gibi görünse de büyük hissesi Fransız devletinde aslında. Ariane roketinin ilk versiyonu 1979 yılında fırlatılmış. O günden bugüne kullanılan işte Ariane 1, 2, 3, 4 diye versiyonları var. 1997 yılından beri Ariane 5 roketi kullanılıyor. Avrupa'nın en çok kullandığı roket diyebiliriz. Hatta dünya genelinde de oldukça popüler. Uydu göndermek istediğiniz zaman malum bir roket firmasından veya roket üreten bir devletten hizmet almanız gerekiyor. İşte 2000'li yıllarda Ariane dünyada en çok talep gören roket tipiydi. Ama günümüz koşullarında SpaceX ve diğer şirketlerle ciddi bir rekabet içindeler şu anda. Üçüncü roket tipi Vega, roket ailesi de Avrupa Uzay Ajansı'nın kullandığı bir diğer roket tipi. Ariane, yine Ariane şirketi ve bu sefer İtalya Uzay Ajansı'nın, İtalya Ulusal Uzay Ajansı'nın tarafından ortak geliştiriliyor Vega ve yeryüzü gözlem uydularının gönderilmesinde kullanılıyor. Ariane roketlerine en çok Fransa katkı sunarken Vega İtalyan ağırlıklı üretilen bir roket. Bu roketler Güney Amerika'da bulunan Fransa'nın deniz aşırı toprağı Fransız Guyana'sındaki uzay merkezinden fırlatılıyor. Bu merkeze Avrupa'nın uzaya açılan kapısı deniyor hatta. İnsanlık uçuş kapasitesine gelirsek Avrupa Uzay Ajansı'nın kendi astronotunu kendi aracıyla uzaya taşıma kapasitesi yok. Yani bir uzay aracı yok. Bu kapasite şu anda dünyada sadece Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'de var. Avrupa Uzay Ajansı 80'lerden itibaren kendi uzay aracını geliştirmeye yönelik birkaç adım atıyor aslında. Birkaç deneme oluyor ama işte Soğuk Savaş bittikten sonra da koşullar değişince aslında bu planların hiçbirisi gerçekleşmiyor. Onun yerine biz bütçemizi uzay aracı kendi uzay aracımızı geliştirmek yerine Amerikanların ve Rusya'nın uzay araçlarını kullanalım diyorlar ve işte shuttle'ı kullanıyorlar, Soyuz'u kullanıyorlar ve bütçelerini başka araştırmalara ayırıyorlar. Uluslararası Uzay İstasyonu'na örneğin astronot gönderdiklerinde Amerika'nın uzay mekiğini ya da 2009 yılından itibaren diğer herkesin kullanmak zorunda olduğu gibi Rusya'nın soyuz kapsülünü kullandı Avrupa Uzay Ajansı da. Avrupa astronotlarını kendi taşıyamasa da birçok astronot yetiştirdi ve bu alanda önemli çalışmalar yürüttü. Düzenli olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapan Avrupalı astronotlar var. Özellikle Fransız ve İtalyan ve Alman astronotlar. Çünkü bu üç ülke aslında Avrupa Uzay Ajansı içinde en çok bütçe ayıran ve uzaya en çok önem veren üç ülke. Bunun dışında NASA'nın 2024'te Ay'a astronot indirirken kullanılacağı uzay aracı Orion'un bazı kısımlarının Avrupa Uzay Ajansı Airbus ile birlikte yapmayı üstlendi. Bunun dışında Avrupa Birliği ile yürüttükleri, ortak yürüttükleri yeryüzü inceleme programları var demiştim. Unutmayalım ki uzay çalışmaları yapmak, uzaya uydu ve araç göndermek her zaman başka gezegenleri keşfetmek için değil, aynı zamanda dünya hakkında da daha fazla bilgi edinmek için de yapılıyor. İşte bu amaçla yeryüzü inceleme programı olarak Avrupa Uzay Ajansı'nın Kopernik isimli bir programı var. Kara, okyanus ve atmosferik değerlerin ölçülmesi, meteoroloji, buzul bilimi, iklim değişikliği gibi, afet yönetimi gibi birçok konu için bilimsel veriler uzaydan yeryüzü incelenerek Kopernik uydularından elde edilen verilerle yapılıyor. Avrupa Uzay Ajansı'nın Avrupa Birliği dolayısıyla üstlendiği diğer bir proje de Galile. Bu program ise navigasyon amaçlı uydulardan oluşuyor. GPS olarak bildiğimiz küresel konumlandırma sistemi ya da küresel uydu seyri sefer sistemi denebilir. Aslında Amerika'nın geliştirdiği bir sistem ve Amerika'nın denetiminde. Rusya'nın ise GLONASS isimli bir navigasyon sistemi var. Olası bir savaş veya anlaşmazlık durumunda Amerika Birleşik Devletleri kendi uydularından veri almanızı engelleyebilir. Avrupa Birliği de Amerikan uydularından gelen verilere bağımlı olmamak için kendi uydu konumlandırma sistemi olan Galileo'yu geliştirdi. Aynı mantıkla Çin de kendi uydu konumlandırma sistemi olan Beidou'yu geliştirdi.
Son olarak Mars'la ilgili çalışmalara bakalım. Avrupa Uzay Ajansı'nın Mars keşiflerini resmi programına katması 2001 yılında başlamış. ExoMars ismi verilen astrobiyoloji programı ile Mars yüzeyine gönderilecek araçlarla Mars'ta eskiden yaşam olup olmadığına dair izler bulmak amaç. Avrupa Uzay Ajansı 2009 yılında NASA ile bu ExoMars programı kapsamında işbirliği yapıyor. Daha sonra da Rus Uzay Ajansı Roskosmos'la full ortaklık anlaşması imzalıyor. 2012 yılında ise Amerika bu programdan çekiliyor. Bütçemizi James Webb Uzay Teleskobu için kullanmak istiyoruz diyor NASA. NASA çekildikten sonra projedeki birçok detay yeniden planlanmak zorunda kalıyor. İşte tasarım, test ve bütçe sıkıntıları yaşanıyor ve 2018 yılında Mars'a gönderilmesi planlanan araç gecikiyor. ExoMars görevi çerçevesinde şimdi Rusların Kazakçok isimli robotik uzay aracı Mars yüzeyine indirilecek. Bu araç aynı zamanda Rosalind Franklin isimli bir rover'ı da taşıyacak ve Mars yüzeyine indirecek. Rover'a DNA, RNA, X-ray, virüslerin moleküler yapıları gibi konularda bilime büyük katkılar sunmuş İngiliz kimyacı Rosalind Elsie Franklin'in ismi verilmiş. Bu Rosalind Franklin rover'ının yapımını Airbus şirketi üstleniyor. Avrupa Uzay Ajansı ve Kanada'nın sağladığı bütçeyle 6 tekerlekten oluşacak bu araçta birçok kamera bulunuyor ve bu rover Mars yüzeyine indiğinde temel amacı çeşitli biyolojik izler aramak, su molekülleri, Mars yüzeyinin jeolojisi ile ilgili araştırmalar yapmak diyebiliriz. Bu uzay aracı aslında Mars'a bu ay gönderilecekti ama paraşütündeki teknik problemler sebebiyle görev Ağustos 2022 yılına ertelendi. Avrupa Uzay Ajansı'nın genel olarak kimlerle işbirliği yaptığına bakarsak, kurulduğu yıllardan 2011'e kadar aslında NASA ile daha yakın çalışırken son yıllarda ise Rusya ile işbirliğini arttırdığını görüyoruz. Bunun sebebi aslında Avrupa Uzay Ajansı'nın Amerika ile çalışmayı istememesi değil, daha ziyade Amerika'nın kendi uzay endüstrisini geliştirmeye yoğunlaşıp özel şirketleri asıl partnerleri olarak görmesi ve ona göre gelecek yatırımı yapması.
Yani kendi kapasitesini arttırdıkça Amerikan toprağındaki özel şirketlerle Avrupa Uzay Ajansı veya başka ülkelerle partnerliklerini yavaş yavaş azaltıyor. Avrupa Uzay Ajansı'nın bugün bahsetmediğim daha birçok uzay projesi ve programı var. Örneğin işte Öklid Uzay Teleskobu, Kozmik Vizyon Uzay Programı gibi. Onları da umarım başka bir bölümde konuşuruz. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.